Hepinize merhabalar. Bugün sizinle Vecihi adlı kitabımızın birinci serisini anlatıyorum. Böyle ceza olur mu? Birinci serimiz Vecihi Maceraları. Eş anlamlı sözcüklerle ilgili bir şeyler anlatıyor. Öyle. Ahmet Ay. Kardeşim. <laughs> Okumayacağım tabii ki. İlk başını sizlere okumak istiyorum. O kadar komik. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Vecihi. Vici Vici değil Vecihi. Hayır, Vıcı Vıcı da değil. Vici Vici de değil. Vıcı Vıcı ne ya? Öyle isim olur mu? <laughs> Yahu bir ismimi söyleyemediniz. Vecihi. Bakın kolay anlayın diye heceledim. Bu iyiliği herkese yapmam. Sakın ismimi duyunca dalga geçmeyin. Çok bozuluyorum. Daha geçenlerde ismimle dalga geçtiği için bir çocuğa dil çıkarmak zorunda kaldım. <laughs> Tövbe tövbe. Yok yok. Dil çıkarmak iyi bir şey değildir. Beni buna zorlamayın. Vecihi kelimesi aslında güzellik anlamına geliyor. <laughs> Fakat bana bu ismimin verilmesi yakışıklı bir çocuk olmamdan kaynaklanıyor. <laughs> Aslında ayıptır söylemesi, çok yakışıklıyımdır. Benim babam uçakları ve pilotluğa çok meraklıymış. Gençliğinde Vecihi Hürkuş'un hayat hikayesinde hayranmış. O yüzden ben doğduğumda benim oğlum büyüyünce pilot olacak diyerek ismimi Vecihi koymuş. Hepiniz çok iyi bilirsiniz. Büyükler gerçekleştirmedikleri hayallerini çocuklarına yaşamak isterler. Benim ismim de böyle bir hikayesi var. Okulda arkadaşıyla beraber geziyorlarmış işte teneffüs çalınca, <laughs> teneffüs zili çalınca. Sonra şaka yapmayı çok seviyorlarmış. Bir gün okulda o kadar çok şaka yapmışlar ki ceza almış. Bir tane arkadaşı varmış. Sıra önünde oturuyormuş. Onun da yanında oturan bir kız varmış. Tabii ikisi de kız. Vecihi de onların tam arkasında oturuyormuş.
Kızların saçlarını böyle doluyormuş. Sonra kızı çağırınca kız geliyormuş. Ah saçım yolunüyor öyle. Şeymiş. Ama en komiği de onu bahsedeyim, en son şaka. Bu biraz acı verici. Raptiye ile bir şaka. Bir tane tombik bir tane çocuk varmış. Çok zekiymiş. Öğretmenin her sorusuna cevap veriyormuş. Bilmişlik yapıyormuş işte. Vecihi de bunu şey yaparak, kıskanarak ona bir böyle şaka yapıyor. Şimdi Raptiye'yi sırasına koyuyor. Tek oturuyor bu arada. Oturuyor, bir türlü Raptiye'nin üstüne oturmuyor. Tabi görmüyor tabi onu. Sırasını tam Raptiye'nin tam yanına oturuyor. Sonra işte bir soru sormuş. Öğretmenim ben bunu anlamadım. Bana yardım eder misiniz? Öğretmen ayağa kalkmış. Öğretmen oturmuş <laughs> Raptiye'nin üzerine. Aa, çığlıkla kalkmış. Bunu kim yaptı? O şişman çocuk. Ben yapmadım öğretmenim, yoksa sizi çağırır mıydım demiş. Herkes Vecihi'nin gözlerine bakmış. Vecihi, Vecihi tabi öyle <laughs> demiyorlar. İşte çünkü Vecihi çok şaka yapıyorlar ve onun başının altından çıkacağını tahmin etmişlerdir mutlaka. Bu şekilde komik bir hikayesi var ve cezayı da söyleyeyim. Böyle ceza olduğu için de şey yapmışlar. Böyle bir şaka yaptıkları için de ceza vermişler. Ceza ilk başta kötüye gidiyordu. Sonra iyiye gitmeye başladı. Şimdi bir hafta boyunca televizyon izlemesi tız tıt tız tıt tız tıt. Evet. Sonra hiç televizyon izlemeden hayatına devam etti. Ödevlerine daha iyi odaklandı. Sonra arkadaşlarıyla daha sık oyun oynadı. Bu arada <laughs> telefonda da bakabilir. <laughs> Gittikçe televizyon izlemesine tam bir gün kala, yani o günden sonra televizyon izleyebilecek korkunç bir rüya görmüş, ter içinde kalmış. Herkes elektronikmiş kahvaltı masasında, kardeşinin oturduğu sandalye masasında yerine bir tane böyle televizyon varmış. Kızgın gözler. Sonra annesi ve babası yokmuş. Hatta size o yeri göstereyim.
Darıttım. Televizyon yasağının kalkmasına bir gün kala çok kötü bir kabus gördüm. Onu da sizinle mutlaka paylaşmak istiyordum. Rüyamda annemle babam ve ben sofrada oturuyorduk. Fakat hepimizin ağzında bantlar vardı. Ha, öyleymiş, ben unutmuşum. Annemin ve babamın gözlerine de bantlar yapıştırılmıştı. Masadaki her şeyi el yordamıyla bulmayı başarıyorlardı. Sanki kör ve dilsiz olmuşlardı. En kötüsü Volkan kardeşi Volkan'ın oturduğu bebek sandalyesinde Volkan yoktu. Yerine televizyon oturuyordu ve annem ona bakışlarıyla mama verdirmeye çalışıyordu. Babam ona tıpkı Volkan'a yaptığı gibi şakalar yapıyordu. Volkan ise içerideki odada ağlıyordu. <laughs> Ben de başka Volkan'ın ağladığını duyan yoktu. Kulaklarına da böyle tıkayıcı taksalardı <laughs> bari o zaman duymazlardı. Yani annesi ve babası da görmez mi? İşte korku içinde kalkmış, uyanmış bu şekilde. Bu şekilde bir sonu var. Hatta daha gerisi var ama o kısmı merak edin. Artık başka şaka yapmak o kadar hoşuma gitmiyor. Son sayfa. Altını okuyorum. Vecihi'den şimdilik bu kadar. Öğrenin şunu artık ya. V C T dım dım. Bu şekilde eğlenceli bir kitap ve güzel bir serisi var birinci serisinde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarda bekliyorum. Hangi kitabı okumamı istersiniz oraya yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.